Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, sarı kızımızı ve civcivlerini ilk defa dışarı saldık böyle. Kümeslerinden çıkarttık. Hava güneşli. Dedim biraz otlasınlar, börtü böcek yesinler. Bakın artık kocaman oldular. Etlikler hızla büyüyor. Evet, jiletimiz de burada. Biraz sarı kıza doğru yeltenmeye çalışıyor jiletimiz. Sarı kız, orada ne var yani sen şey yapıyorsun? 11 tane etliğimiz, 4 tane de sarı kızımızın çıkarttığı civcivlerden var arkadaşlar. Etlikler belli oluyorlar. Ne kuyruk çıkmış ne bir şey. Totoşlarını büyütüyorlar ancak onlar. Bak, karışma. Maşallah diyelim. Her taraf kedi kaynıyor. Kedilere çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bili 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 bili. Bili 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 bili. Evet, bir yandan sarı kızın önüne atalım bakalım. Sarı kız civcivlerini. Bak sarı kız. Akıllı ol, kimseye karışma. Böyle başlarında olduğumuz zaman çıkartıyoruz arkadaşlar. Ben daha doğrusu ilk defa çıkarttım. Böyle dışarıya. Maşallah kuzularıma. Sarı kız da çok güzel bir anne. Hepsine çok iyi bakıyor.
Bakın sarı kızın çıkarttığı civcivler belli arkadaşlar. Şu küçük ikisi yan yana, şu ikisi, şu 3, şurada siyah da 4. Diğerleri Rose 8 etlik civcivler. Arkadaşlar bu arada bu yerlerde gördükleriniz buğday değil arkadaşlar. Bunlar burada pirinç üretimi var arkadaşlar şeyde. Bulunduğumuz memlekette Çankırı'da. Buralarda pirinç üretimi olduğundan dolayı pirinç çok arkadaşlar. Biz de fabrikasına gidiyoruz. Hani kullanılmayacak durumda olanları biz fabrikadan alıyoruz. Biraz ucuza geliyor. Bundan dolayı yani şunlar kabuk, içlerinde pirinç de oluyor. Bundan dolayı etraf böyle şey bakın. Etraf böyle şey kabuk, pirinç kabuğu. Tavuklar eşeleniyorlar. Oralarda bulduklarını yiyorlar. Ama buğdayı o şekilde atmayız tabi. Etrafa saçmayız. Her şeyin fazlası israf olur arkadaşlar. Jilet. Nasıl gidiyor hayat? Senin tavukların diğerleri nerede? Mesela tavuklar yaz sezonuna geçtiler. Tüylerini falan hep döktüler. Biraz çirkin görünüyorlar ama yapacak bir şey yok. Acayip sıcak oluyor. Jiletimiz sarı kıza kuru yapmaya çalışıyor ama diyor onlar ne yanında böyle küçük küçük. Biraz da çekiniyor. Bir bakalım. Yumurtamız var mı kümesimizde? Şu iki arkadaş da <laughs> sarı kızın küçüklük versiyonu arkadaşlar. Bunun ayağı iyice iyileşti. Bakalım. Şunlar hep pirinç kabukları yerlerdekiler. Şey değil yani. Buğday falan değil.
Ne oluyor orada ya? Bir bakalım yumurta var mı? Amanın. Arkadaşlar bir tane çok küçük yumurtlamış ya. Sabah da iki tane almıştık. Bir tanesi çok ufak yumurtlamış. Değişik bir yumurta. <laughs> Tavuklarımızın da yaşı ilerlediği için aslında ondan dolayı da olabilir. İki de sabah almıştık. 5 yumurtamız var. Bakın bunlar da burada. Arkadaşlar hala bunun altına girmeye çalışıyor. Yani var ya, bir görseniz akşam kümeslerine girdiklerinde kanadının altına kafasını sokuyor. Bulamadığı zaman, onu göremediği zaman bağırıyor çak çak çak. Sürekli bunun yanında yani. Göremediği zaman bir görseniz nasıl bağırıyor. Hala kendini civciv zannediyor, böyle küçücük minicik. Kafasını sokuyor kanatlarının altına. <laughs> Maşallah. Bütün takipçilerimize çok teşekkür ediyorum. Bizlere çok yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Vallahi sizin hakkınız ödenmez. Çok sağ olun. Sarı kızımız artık böyle civcivlerini gezdirmek için uğraşıyor. Elinden geleni yapıyor. Otların içine girdiler, kayboldular. Sizde bit mi var ya? Siz niye böyle kaşınmaya çalışıyorsunuz ya? Anlamadım. Bak sarı kız da kaşınıyor. Bir kontrol edeceğim. Sürekli kontrol ediyorum ama bu sefer çok kaşınıyorlar sanki. İnşallah bit falan yoktur yani. Çünkü yaz sezonuna girdik. Çok dikkatli olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bit olabilir. Siz de tavuklarınız varsa bakın. Bakın şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Ne oldu kuzum? El ele de gelmiyor ki. Şunun gözlerinin etrafı turuncu. Maşallah.
Arkadaşlar bu şekilde civcivlerimizin dışarıdaki hallerini size göstermek istedik. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Desteklerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.